Merhaba sevgili Fobito takipçileri, Melek Yüzlü Şeytan Uygulamalar serimizin sekizinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde malum şartlardan dolayı çoğu insanın erişim engeli getirilen sitelere girmek ya da kimi oyunlarda ping, server değiştirmek gibi sebeplerle kullandığı hiç de masum olmayan V P N uygulamaları yer alıyor. Dilerseniz neymiş ne değilmiş bir incelememize başlayalım. İlk kez bu serimize denk gelenler için söyleyeyim. Melek Yüzlü Şeytan uygulamalarda size fayda sağlıyor gibi gözüken ama saman altından su yürüten böyle uygulamaları inceliyoruz. Bu V P N uygulamalarında da bazı sıkıntılar var. Play Store'a girdiğiniz zaman V P N yazıcı bir ton hepsi de ücretsiz V P N'ler çıkıyor karşınıza. Sizi belli sitelere sokmak için bir aracılık ediyorlar ve size bir erişim sağlıyorlar oradan. Yani tüm veri alışverişiniz bu firmaların üzerinden geçiyor. Eğer bu verileri isterse bu firmalar kendileri için kullanabiliyorlar ya da satabiliyorlar. Bu daha büyük bir sıkıntı. Bu verileri birazcık açtığımız zaman içerisinde normal özel verileriniz, fotoğraflarınız vesaire, kredi kartı bilgileriniz, şifreleriniz, internet ortamında kullandığınız belgeleriniz ve verileriniz tehlikeye girebiliyor. Özellikle ücretsiz ve çok ucuz V P N'lerde böyle sorunlarla karşılaşma olasılığınız çok daha fazla yüksek arkadaşlar. Tabii bu demek değil ki hepsi böyle işiyle layığıyla yapmıyor, hepsi böyle verilerimi satıyor. Atıyorum ben buradan hotspot indirdim veyahut da Thunder V P N, Turbo V P N indirdim. Bunlar da benim verimi satacak diye bir durum yok. İşini düzgün yapanlar da var dediğim gibi, bunu kötüye kullananlar da var. Hani burada sizin çok dikkatli olmanız gerekiyor. Zaten bu V P N kullanımlarında I P ve D N S sızıntıları sık sık yaşanıyor. Bu da telefonunuzun ya da bilgisayarınızın internet üzerinde açık hedef haline gelmesini sağlıyor. Zaten tavsiyem asla V P N'iniz açıkken bir dosya gönderme, özel bir şey gönderme ya da ne bileyim böyle sizin için bir oyun şifreniz bile olabilir aslında bu. Herhangi bir şekilde yolladığınızda size sıkıntı yaratabileceğini düşündüğünüz hiçbir şeyi paylaşmamanız yönünde. Yapacaksanız girin V P N'i kapatın, öyle yollayın. En azından güvence altında dursun verileriniz. Yani açık unutmayın. Her zaman açık kullanmayın demek istiyorum burada. Mesela atıyorum V P N'iniz açıkken Instagram'a, Twitter gibi bir sosyal medya platformuna giriyorsunuz. Burada zaten şifreleriniz falan adamların eline geçebiliyor. Ama ne kadar bir dosya vesaire gönderirken veyahut da şifrelerinizin çalınmamasını istiyorsanız burada şöyle bir artınız var. Bu büyük sosyal medya platformları için konuşuyorum özellikle. Çoğu site S S L encryption kullanıyor. Yani kendi şifrelerini garantiye alıyor. Bankalar da kullanır bunu. Hani şifre işareti olur ya böyle U R L'lerin şu üst kısmında yazar her zaman. Onlar oluyor. Burada kendinizi bir tık daha güvende hissedebilirsiniz. Yine dediğim gibi yüzde yüz güvenmemeniz gerekiyor bu durumda. Çünkü onlara rağmen bankaların bile kaç kere verileri sızdırıldı, kaç kere çalındı. Yemek sipariş edilen bazı yerlerde bile veri sızıntıları yaşanıyor. Hala günümüzde çok çok sık da karşımıza çıkıyor. Bu arada şu V P N olaylarına geldiğimiz zaman arkadaşlar şurada indirmiştim. Ha. Thunder V P N diye bir uygulama var mesela. Burada isim verebilirim. Size direkt bu istediği verileri nasıl çaldığını göstermek istiyorum çünkü. Şu an sunucu hızı vesaire algılanıyor. Bağlan diyorum ben burada. Direkt buradan bize bir istek veriyor. Bu her V P N'i kurduğunuzda ilk başta verdiğiniz erişim isteği. Yani diyor ki buradan size trafik sağlayacak, kaynağa güveniyorsunuz, girin vesaire vesaire. Bunu okeylediğiniz zaman hani burada seçtiğiniz zaman location seçiyorsunuz, konum seçiyorsunuz. Almanya'dan veyahut da Amerika gibi ülkelere bağlanabiliyorsunuz. Yani sizin telefonunuz orada gözüküyor.
Oradan Türkiye'deki herhangi bir sitelere girebiliyorsunuz. Çünkü bu banlar genellikle I P üzerinden veyahut da D N S üzerinden yapıldığı için siz konumunuzu değiştiriyorsunuz. Türkiye'den girmiyormuş gibi gösteriyorsunuz ve tüm sitelere erişiminiz oluyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken farklı bir unsur var. Atıyorum Amerika'nın da kendine ait yasakladığı siteler var. Siz gidip konumunuzu Amerika'ya alırsanız yine Amerika'dan Amerika'ya başka bir siteye giremezsiniz. Ha, bunlar da var ama buradaki konumuz melek yüzlü şeytan olması. Dediğim gibi sizin verileriniz çalınabiliyor. Güvenliğiniz yok. Bunu kullandığınız sürece de her an bir veri hırsızlığına açıksınız arkadaşlar. Kullanacaksınız ya böyle paralılarını kullanın ki onlarda bile dediğim gibi garanti yok. Ucuzdan sakının veyahut da ücretsizden kesinlikle sakının diyorum burada. Kendinizi garantiye alın derim yani. İsterseniz videomuzun da sonuna kapanışa geçelim. Bu videomuzda sizlerle birlikte V P N uygulamalarının problem yaratabilecek kısımlarını anlattık arkadaşlar. Aklınıza takılan soru ve öneriler olursa yorumlara yazmayı, videoda bir beğeni atmayı unutmayın diyelim. Başka bir Fobito videosuna görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. C T L Shift N kullanın he.